Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum ve bugünkü dersimize başlıyorum. Bugün arkadaşlar mantarlar alemi, yani canlılar aleminin bir başka grubu olan mantarlar aleminden bahsedeceğiz. Mantarlar hepimiz biliyoruz. Tabii birkaç ekstra mantar türleri de var. Onlardan bahsedeceğiz. Ve dersimize geçelim şimdi. Mantarlar alemi, bir kere mantarlar alemi arkadaşlar hepsi ökaryot hücrelidirler. Zaten prokaryot olan bakteri, arkebakteri vardı. Bunun dışındaki bütün canlılar ökaryot canlılar aleminden. Çoğu çok hücrelidir. Mantarlar arkadaşlar çoğu çok hücreli. Sadece bira mayası denilen bir mantar çeşidi var. O tek hücreli. Onundan da bahsedeceğiz zaten ilerleyen konularda. Hücre duvarları esnek yapılı olup azotlu bir şeker olan kitinden yapılmıştır. Evet arkadaşlar, mantarların hücre duvarları kitinden yapılmıştır. Bunu daha önce de belirtmiştik. Bu çeper sayesinde çok değişik çevre koşullarına uyum sağlarlar. Bakın mantarlar heterotrof canlılardır. Toprağa bağlı olmasından mütevelli bazı öğrenciler bunun bitki mi ne işte böyle bir şey düşünebilir arkadaşlar ama bunlar kesinlikle heterotrof, yani besinlerini dışarıdan alan, hazır alan canlılar grubundan. Bakın nasıl yapıyor bunu. Mantarlar geniş yüzeyleri sayesinde ortamdan besinlerini emerek alırlar. Mantarlar genelde saprofit beslenirler. Saprofit neydi arkadaşlar? Çürükçül. Bir organik bileşiği enzimlerle parçalayıp içindeki besin maddelerini alarak yaşayan canlılara biz saprofit canlılar diyoruz. Ama bakın arkadaşlar diyor ki parazit ve simbiyotik yaşayanlar da vardır. Parazit demek bir canlı üzerinden onun monomer besinlerini alarak yaşayan canlılara biz parazit diyoruz. Parazitler aynı zamanda üzerinde yaşadığı canlıya da zarar verirler. Onun besin maddelerini kullandıkları için direkt ona zarar verirler. Simbiyotik yaşayanlarda arkadaşlar bunlar birlikte yaşamaya uyum sağlamış. Karşılıklı menfaati olan birliktelikleri bunlar. Bunlardan da bahsedeceğiz. Depo besinleri bakteri, hayvan ve insanlar gibi glikojendir. Bakın biz fazla glikozu glikojen olarak depoluyoruz. Bunu hayvanlar da ve bakteriler de yapıyordu. Bunu aynı zamanda arkadaşlar mantarlar da glikojen depolayabiliyorlarmış diyeceğiz.
Bazı mantar türleri diyor çok çekirdeklidir. Özellikle yaşlı hücrelerde büyüme durduğunda hücre içindeki çekirdek birçok kere bölünerek hücreyi çok çekirdekli duruma getirebilir. Mantarlar arkadaşlar, yaşlanan hücreler sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiyor. Sadece çekirdek bölünüyor ve hücrede birden fazla çekirdek görebiliyoruz. Bakın mantarlar heterotrof oluşlarıyla bitkilerden. Çünkü bitkiler ototroftu. Mantarlar heterotrofmuş arkadaşlar. Çeperleri olduklarından hayvanlarda ve bizlerde arkadaşlar hücre çeperi yok ya. Bunlarda çeper olduğu için hayvanlardan ayrılıyor. Çekirdek zarı içermeleriyle bakterilerden, bakın bakteriler aleminde çekirdek zarı yok ama bunda çekirdek zarı var. O zaman bakterilerden. Klorofil içermemeleri nedeniyle alglerden farklıdır. Evet, mantarlar hücrelerinin etrafında belirli bir hücre çeperinin olması, sporla çoğalmaları ve genellikle hareketsiz oluşları nedeniyle bitkilere, heterotrof oluşlarıyla ve glikojen depolamalarıyla arkadaşlar hayvanlara benziyor. Bu da bitkilerle hayvanlara benzer özellikleri. Bakın birçok canlının değişik özelliklerini ve farklılıklarını barındıran bir alem, mantarlar alemi. Dünyanın her yerinde bulunurlar. Fakat nemli yerlerde daha çokturlar. Bakın burada bile arkadaşlar yağmurlardan sonra, yağmurlar çok uzun, çok fazla yağmur yağdıktan sonra güneş açtığında dağlara çıktığınızda mantar toplayıp yani mantar bulma şansınız daha fazla olur. Çünkü nemli ortamlarda bunlar daha hızlı çoğalıyorlar. Doğal mantarların çoğu zehirli olduklarından özel yetiştirilen kültür mantarlarını yiyecek olarak kullanmak daha güvenlidir. Tabi mantarların çoğu zehirli ama birçok insan zehirli olmayan mantarları tanıyor. Ama tabii ki bu tam böyle %100 güvenilir bir yöntem değil. O yüzden kimse kendini riske atmak istemediği için ne yapıyor? Gidiyor kültür mantarı dediğimiz şu beyaz mantarlardan yiyebiliyor. Mantarlar, şapkalı mantarlar, küf mantarları, parazit mantarlar ve maya mantarları örnek verilebilir arkadaşlar. Bu çeşitlerinden bahsediyor. Şapkalı mantarlar, küf mantarlar, parazit mantarlar ve maya mantarları. Bakın mantarlar nasıl çoğalıyor arkadaşlar. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği üreme şekli görülür. Biz bu üreme şeklini arkadaşlar ne diyorduk? Metagenez.
Metagenez şekilde arkadaşlar eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği üreme şekli görülüyor. Biz bunu daha önce de protistalar alemindeki sporlar bölümünde bahsetmiştik. Mitoz ve mayoz bölümü görülüyor. Eşeyli eşeysiz üreme görülüyor. Biz buna metagenez diyoruz. Her iki durumda da spor üretilebilir. Spor ortam şartlarına dayanıklı üreme hücresine denir. Arkadaşlar bunlar bildiğiniz bir hücre şeklinde yapılar. Bunlar milyonlarca üretilip doğaya bırakılıyor ve bunlar uygun ortam buldukları an çimlenerek yeni bir mantar meydana getirebiliyor. Bakın maya mantarları tomurcuklanarak ürerler. Biraz sonra şekilde bahsedeceğim bununla ilgili. Tomurcuklanarak üreme maya mantarlarına ait bir özelliktir. Bakın burası önemli arkadaşlar. Maya mantarların sentrozomları vardır. Biz sentrozomlar arkadaşlar ne demiştik? Hayvanlarda bulunur. Gelişmemiş bitki hücreleri bitkilerde var. Gelişmişlerde yok. Ve bir de arkadaşlar mantarlarda bakın sentrozom varmış. Bu da hayvansı özellik olarak kabul edilebilir. Evet arkadaşlar, mantarlarda çoğalma, üreme nasıl oluyor? Bakın mantarların arkadaşlar, olgun mantarların şu alt kısımlarında meydana gelen sporlar arkadaşlar mitozla binlerce, milyonlarca çoğalarak önce en kromozom sporları meydana getirir. Bunlar uygun bir ortam bulduklarında çimlenerek hif adını verdiğimiz ince iplikçikleri oluşturur. Hifler birbiri içerisinde dallanıp birleşerek miselleri oluşturur. Bakın miselleri oluşturuyor. Mantarlar miseller aracılığıyla bulundukları ortama tutunurlar. Ve bu şekilde arkadaşlar büyümeye devam ederler. Aslında mantarların böyle içine bakarsanız arkadaşlar içerisinde bir sürü misellerin böyle sinir sistemi gibi içerisinde dağıldığını göreceksiniz. Bu misellerden arkadaşlar bırakılan enzimler aracılığı ile büyük organik molekülleri sindirirler ve sindirilmiş besinler miseller yardımı ile emilerek alınır. Bakın bu şekilde. Burada da arkadaşlar bakın tomurcuklanmayla üremeye örnek maya mantarlarında arkadaşlar şöyle tomurcuklanarak bakın yeni maya mantarları meydana geliyor. Bu da tomurcuklanmayla üremeye örnek verilebilir. Tomurcuklanma. Bunlar arkadaşlar maya mantarları. Bunlara örnek verilebilir. Evet.
Evet arkadaşlar, az önce şekilde de bahsettik. Mantarların yapısında hif adı verilen ince iplikçikler bulunur. Hifler birbiri içerisinde dallanıp birleşerek miselleri oluştururlar. Mantarlar miseller aracılığıyla bulundukları ortama tutunurlar. Misellerden bırakılan enzimler aracılığı ile büyük organik molekülleri sindirirler ve sindirilmiş besinler miseller yardımı ile emilerek alınır. Bakın mantarlar bu şekilde arkadaşlar beslenebiliyorlar. Heterotrof olarak besleniyorlar. Küf mantarları var arkadaşlar. Küf mantarları hızlı büyüyen ve eşeysiz çoğalan mantarlardır. Bu mantarların miselleri çeşitli besin maddelerinin üzerinde parazit ya da saprofit olarak yaşar. Ekmek küfü örnek verilebilir. Bakın bunlar saprofit yaşadıkları için aynı zamanda arkadaşlar ortamda bir organik madde buldukları an hemen orada çoğalmaya başlayarak onu parçalar ve doğaya tekrar katılmasını sağlar. Bu da mantarların işte saprofit, çürükçül özelliklerinden bir tanesi. Evet, mantarlar arkadaşlar kısaca bu şekilde. Bakın parazit mantarlardan çok değinmedik ama arkadaşlar parazit mantarlar özellikle ayak tırnaklarında mantar hastalığı dediğimiz böyle kötü bir kaşıntıya neden olan bir durum ortaya çıkarıyor. Bunları da biz parazit mantarlar diyoruz. Evet, mantarların biyolojik ve ekonomik öneminden bahsederek mantarlar konusunu bitireceğiz. Diyor ki insanlar tarafından besin kaynağı olarak kullanılabilirler. Evet, bakın besin kaynağı olarak arkadaşlar hem de protein kaynağı olarak en çok kullanılan, çünkü kolesterolü en düşük olan protein kaynağı olarak arkadaşlar mantarları söyleyebiliriz. Kola üretimi için gerekli olan sitrik asitin üretilmesi için Aspergillus mantarı kullanılmaktadır. Demek ki sitrik asit adını verdiğimiz maddeyi arkadaşlar Aspergillus mantarından elde edebiliyoruz. Ekmek yapımında ve alkollü içki üretiminde maya mantarları kullanılır. Bazı mantarlar antibiyotik üretir. Bazı mantarlar madde döngülerinde görev alır. Saprofit mantarlar arkadaşlar bunlara örnek verilebilir. Bitkilerin çoğu mantarlarla mikoriza adı verilen birliktelikleri oluşturur. Mikoriza. Arkadaşlar bu bitkilerin kökünde mantar bulunuyor ve bu mantar ince tüylü bir yapıya sahip. O bitkinin topraktan suyu emmesine yardımcı oluyor.
Bitkiye su ihtiyacını karşılıyor. Kendisi de orada yaşama ortamı bulduğu için arkadaşlar bakın böyle birlikte yaşıyorlar. Bitkilerin kökünde yaşayan bu tip mantarla bitki birlikteliğine arkadaşlar mikoriza adı veriliyor. Bazı mantar türlerinin alglerle oluşturduğu birlikteliğe liken adı veriliyor. Arkadaşlar mantar ve algler ikisi farklı türler olmakla birlikte bir araya gelerek bir yaşam birliği oluşturuyorlar. Nasıl oluşturuyorlar? Algler fotosentez yaparak ne yapıyor? Bu birlikteliğe besin sağlıyor. Mantarlar da arkadaşlar topraktan su ve mineralleri alarak ne yapıyor? Alge veriyor. Alg fotosentez besin, mantarlar su ve mineral maddeyi alarak bu şekilde arkadaşlar birbirleriyle bir yaşam birliği oluşturuyorlar. Biz buna da liken adını veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde mantarlar konusunda bitirdik. Siz EBA'daki testleri, ders kitabınızdaki testleri çözerek daha şey varsa arkadaşlar kaynaklarınızdan da bunlarla ilgili testleri çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Size çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi günler, görüşmek üzere.